Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kebap Şef Simülatör'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümü. Zevk alarak oynuyoruz oyunu. Çok artık gördüğünüz gibi bazı şeylere hakim olmaya başladık ve işlerimizi daha iyi yönetiyoruz. Ama ilk bölümde biliyorsunuz ki bir pişirme sorunumuz vardı. O sorunu umarım bu bölümde atlatabiliriz diye düşünüyorum. O zaman çok fazla bekletmeden videoya geçiyorum. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hadi geçiyoruz. Volkan kendini kapıdan dışarı atınca, aa bak Volkan, şeye bak, tabelaya bak.
Hücum.
Emobasi, yanında da kebap yazıyor. Kebabı. Kebabı. Kanka şunları hemen kirlenmişler. Şu kirlileri alalım hemen. Malzemelerden eksik olan neler var? Bunlara bir bakalım kankacığım. Şimdi orada et mi var? Aa, dolabın kapağı açık kalmış. Sen mi açtın şimdi?
Kanka ben ha- evet.
Bu radyo niye sürekli açılıyor? Şimdi kankacığım oradaki fazla karabiberleri diyorum ki tuz, hiç kullanılmamış acı biber var mı? Var. Bak şuraya koyuyorum kanka. Bak şu çekmecede, tamam mı? Şu acı biber de hiç kullanılmamış. Tamam, şu üçü yeter bize şu anda. Şurayı kapatalım. Şimdi ilk menülerimi hazırlayalım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kanka ben servise başlıyorum şimdi.
Şimdi ben patates kızartacağım. Abi bir dakika lan. Nasıl boşaltıyoruz patatesi yağı? yağı? Ha.
Kanka içindekini çıkart.
Bir dakika. Çıkarttık.
Yağ doldur kanka onun içine.
Doldur demiyor ki oğlum.
Diyor diyor.
Nerede diyor? Ha, fritöz diyor. Doldu herhalde. Oha. Şunu atıyorum içine tekrar. Koydum. E, patatesi nasıl atıyorsun içine? Dilimliyor musun?
Aynen kanka geri dilimleyeceksin onu.
Bir dakika. Şöyle bir tezgah harcı olmuyor mu?
Kanka al bıçağı kanka oradan.
Tezgah harcı olmuyor herhalde. Dur bakayım Volkan. Bana bir müsaade et orada. Şunu hemen şöyle bir dilimledik.
Tamam onu şimdi fritözün telini al ilk önce.
Buraya birkaç tane atabiliyor muyuz? Bakalım iki üç tane atabiliyorsak patates atalım ya.
Kanka yanlış yaptı işte onu atmayaydın iyiydi. Bunu bir daha bas bir daha değil.
Ne?
Bir daha dilimle bunu.
Bunu mu?
Aha, patatesi bir daha dilimle.
Ha, iki kere mi dilimleniyor patates?
Dilimle.
Bir dakika kardeşim, bir saniye lan. Aa.
Kanka onu çıkartınca bunu koyup mayonez ketçap koyuyorsun yanına.
İçine koyamıyor muyuz bunu?
Yok. O bitecek.
E koydum oğlum.
Bu bir tane ser- servis tabağı al kenarıya kendine.
Tamam, şöyle dursun kanka. Şöyle hemen bir tane servis tabağı alalım. Şöyle. Ya dur, şu oyunun sesini bir kısıyorum ben biraz. Tamamdır, oyunun sesini kıstım. Şimdi kankacığım, şu patatesleri tekrardan şey yapamıyor musun?
Kankacığım bir dakika.
Sen bunlara tuz atmamışsın. Ben atıyorum bunlara.
Tavuğa mı?
Tavuğu aynen. Acı biber.
Kanka bu sefer kızartma işini ben yapayım. Bana bıraksana bir.
Tamam kanka, sana bırakacağım. Şu da tuz mu? Tuz. Tamamdır kardeşim. Şunu da şöyle koyduk. Hı. Tavukların şu anda tuzlu bilmem neyli. Köz yanıyor. Tavukları atacaksın mı?
Kanka bir dakika geldim.
Diğerini de at istersen. Veya tek tek mi yapacaksın? Şimdi kanka hemen ben bir tavuk alayım geleyim değil mi? Bir tane biftek alıyorum. Bir tane tavuk al- üç tane tavuk, dört tane tavuk alıyorum. Burada açılan başka bir şey var mı? Şu an için yok. Kankacığım şurada bırakıyorum sana hemen iki saniye. Şöyle. Şeye gidiyorum. Manava gidiyorum. Domates alacağım. Pat, e, patatesimiz var. Maydanozumuz var şu anda. beş tane domates aldım. Marketten alınacak bir şey var mı Volkan?
Kanka şu anda yok.
Şu anda yok. Bakalım neler var neler yok. Aslında şu keki mekiği alsak şimdiden Volkan. Kimyon, sumak. Alayım mı birer tane Volkan?
Kanka şu anda lazım değilse alma.
Ya bak süt var. Ama gerçi daha açılmamış bunlar. Neyse şu an lazım değil. Lazım olduğu zaman gelir alırız.
Şimdi yüzde seksen dört oldu tavuk.
Ha.
Ha, kanka ben dükkanı açtım bu arada.
İyi yaptın. Müşterilerimiz gelmeye başladılar. Şimdi şuradan bir saniye. Şöyle koyuyorum. Karabiber. Karabiber, tuz, göt olduğun sus diye bir laf vardı biliyor musun? Biz çocukken çok kullanırdık bunu, anasını satayım ya. Ne mal bir laftı o anasını. Bir tane et attım kanka. Domates durumu nedir? Şu eski domatesi şuradan alayım. Şunu da şurada bir kızartalım. Aa, restoran seviyesi beşe yükseldi kanka bu arada. Şurada bir tane maydanoz var.
Kanka,
O maydanozu da aldık. Şurada dursun. Hemen şuradan bir... Aa, bulaşıklar kirli. Hemen yıkarım kardeşim.
kanka şey bitti. Izgara bitti.
Ananı sikeyim.
Yaktım lan.
Yandı lan, yandı ya.
Emre ocağı bana bırak sen çık kanka servise bak.
Dur dur bir dakika oğlum ya.
Geç.
Şey yaparken yandı anasını satayım. Attım eti. Sen geç şuraları şey yap kanka. Sen eti meti pişir şimdi, hadi koyalım şuraya. Millet şey bekliyor, yemek bekliyor. Tuzunu muzunu at oradan. Harikasın bebeğim. Bak tabağı da şuraya koydum.
Kanka, ma kanka masalara bak hemen.
Maydanoz da orada. Bakıyorum bir saniye. Hadi ablacığım yürü git. Dedeciğim sen de bitirdin mi? Hadi bakalım. Hacı amcamız da bitirmiş. Bu arada pis yer var mı? Var. Bir de şöyle getirip restoranın içerisine... Aa, patates bitmiş kanka.
Kankacığım hallediyorum hemen bana müsaade et.
Tamam dur ben şuradan patatesi hallediyorum. Patates koydum. Adam patates bulamayınca çöplerini yere attı pezevenk. Ya bak patates arayan çok ya. Şuradan ben bulaşıkları bir yıkayayım.
Kanka altıncı seviyeye geçiyoruz.
Kanka şu anda şeyi alabiliyoruz ha. Gurmeyi.
Gurme mi?
İlk baştaki adam bizi uyarmıştı yani gurmeler gelecek gidecek falan diye.
Aa, o zaman bak şimdi şöyle yapacağız kanka.
Adam bizi, ve artık beni çağırmanızın vakti geldi diyor.
Tamam, o zaman yemeği güzel yaptığımız anda çağıracağız onu. Eti meti gerçekten güzel pişireceğiz. Tamam mı kardeşim? Patates olmuş.
Kanka ben patates servis bile ettim.
Tamam güzelmiş. Bak şu dolabın kapağını kapatalım ki şey olmasın.
Kapatma. Domatesleri koyuyorum.
Oh, beş bini geçtik kanka. Aynı paradayız anasını satayım. Ee, bunlar yine çöp oldu. Yıka bari onu da. Dur ben yıkayayım. Kanka sen direkt yatıp uyuduğun zaman şey oluyor mu acaba? Dur ben bunu nereye götürüyorum ya?
Kanka şimdi şu gurmeyi bir çağırmayı deneyeyim mi ben?
Kanka şu an çağır bakayım. Nereden çağırıyorsun?
Bir dakika şimdi tarifler yapın diyor. Gurmet. Juan diye bir herif var davet et diyor. Kıyma makinesi, döner makinesi falan.
Et bakayım.
Yarın orada olacağım diyor.
Ha siktir. Tamam yarın.
Kanka gidip yatalım hadi.
Hadi hadi yürü gidelim.
Bu ışı- ışığı kapatsana oğlum. Elektriği ben mi ödüyorum?
Siktir et yürü ya gel.
Yat kanka.
Yattım. Bakalım ne kadar kârdaymışız. Bugün servis edilen yemek on birmiş kanka.
Aa giderimiz yok lan ne güzel. Yeni tarif açıldı.
Tabii şu, şu an şeydeyiz. Kârdayız kanka. Yeni tarif ne?
Bir dakika menü. Tavuk göğsü.
Tavuk göğsü.
Patates kızart. Ha, değişik bir şey kanka.
Bir dakika kardeşim. Burada belli olur.
Şimdi menü.
Aa açıldı lan.
Kanka tavuk göğsü için bir tezgah daha almamız lazım servislik.
Kanka tezgah almaya gerek yok.
Oğlum üç tane servislik var. Dördüncü servis lazım.
Şimdi servis yapacağız kanka.
Oğlum o
Ha, onları diyorsun sen. Bir dakika bir dakika bekle. Bekle. Şunun yerini değiştirebiliyor muyuz?
bir servis.
Değiştirebiliyoruz. Bir saniye. Şöyle koydum. Şunları şöyle bir koyalım kanka. Buradan alsınlar. Düz mü oldu? Yamuk oldu biraz. Tamam şuraya alsana kanka. Bir, bir tane daha alsana. Aldın mı?
Kanka dur şimdi. Dur kanka şimdi ona bakıyorum. Bir saniye bekle.
Aa, bak. Ne var burada Volkan? Servis açılmış.
E şey işte gurmenin masası.
E, gurme mi gelecek oraya? Yani bence bir an önce şu şeyleri bir yapalım.
Evet. Kanka tavuk göğsünü sen mi aldın?
Ben aldım kanka. O tavuk göğsü için başka neler gerekiyormuş? Baharat falan bir şeyler var mı? Dur bir bakayım bakayım.
Kanka bir dakika tarifler.
Kırmızı biber, yeşil biber, patates, ayçiçek yağı. Ha, ayçiçek yağımız zaten var. Patatesimiz var. Yeşil biber, kırmızı biber, acı biber.
Kanka ben ilk önce şu tavuk göğsünden başlayacağım ya.
Tamam ben şu manava gidiyorum kanka. Yeşil biberle kırmızı biber alacağım. Umarım açılmıştır.
Şu tavuk göğüslerini ben bir dolap kaldırayım fazlasını.
Bu kırmızı biber mi? Aynen. beş tane kırmızı biber aldım. Yeşil biber nerede? Yeşil biber de burada. Geliyorum.
Aa kanka çıra al çıra. Çıramız yok.
Çırayla kömür al Emre acil.
Bir dakika dur kardeşim. Tamam sen bunları bir yerlerine yerleştir. Çırayla kömür mü? Hemen geliyorum.
Hı hı.
Hemen geliyorum.
Kanka bir de yağ al.
Yağ mı?
Sana zahmet.
Bir dakika, yağ nerede? Yağlar burada herhalde. Dört tane de yağ aldım. Paramız bitti.
Yok paramız var lan.
Bak bakayım, bak nasıl iniyor aşağı doğru bak. Bak, hala iniyor. Tamam şimdi kankacığım. Şu biberleri koysana dolaba oğlum. Bana şurada bir yer ayarla.
Kanka ayarlayacağım bir dakika. Bunları bir şöyle alayım.
Şu yağlar bir saniye. Bir dakika lan.
Kanka kömür, kömürle çıra ne oldu?
Ha?
Kömürle çıra.
Kömürle çırağı aşağı koydum kanka. Aa bir dakika lan.
Dur kanka şimdi.
Oha, yağ nereye gitti oğlum?
Kanka fritözü doldurdum.
Oha. Bunlar kızarmamış mı? Bak. Bir şeyler bug'a girdi orada. Kanka şunu bir alsana.
Kanka bir dakika. Yağ al yerden sen.
Aldım aldım. Şunları bir tezgaha koyalım ya. Şöyle koyuyorum kanka. Dur dur. Şuradan alacağız. Bak. Şöyle koyuyorum.
Kanka sen şimdi bana bir dakika müsaade ediyorsun.
Bir dakika. Şurayı ben bir halledeyim. Güzel pişir ha Volkan. Domates, maydanozumuz var. Aslında gidip bir maydanoz daha mı alsam ya? Olmaz mı? Ya senin koyacağın şekle Volkan. Ya çıldırtırsın adamı sen. Bak böyle konulur. Gördün mü? Şuraya bir tane daha koyabiliriz bak. Yer açtım. Şimdi kanka tavuk göğsüne bir de yeşil biber. Közlenmiş yeşil biber mi diyordu o?
Evet.
Bakalım. Izgarada pişir domates. Dilimle.
Kanka müsaade et.
Domatesi dilimliyorsun. Ge- şey yaptın mı? Koydun mu? Bakayım.
Menü oluşturun. Ay menü.
Oluşturdun mu? Ben oluşturayım istersen.
Dur kanka hallediyorum ben hemen.
Tamam. Tamam. Aa çorba falan da var lan.
Hepsi yüzde yüz.
Oo baya baya şey var oğlum.
Kanka.
Kanka biz personel de alabiliyoruz değil mi? Şuradan ben şu şeye bir bakayım ya çalışana, çalışanlara.
Kanka
Bak, cleaning, temizlikçi var mesela. Hepsi temizlikçi oğlum bunların. Günlük bin diyor lan. Aslında ödenir yani. Da daha levelimiz az Volkan. Müşteriler on iki on beş gelecekmiş. Gurmeyi çağıracağız mı?
Kanka çağırdık ya zaten. O gelecek dükkan açınca.
Açayım mı dükkanı? Yok, bir menüleri bir koyalım önce.
Kanka
Ha, at yere at. Tamam, onu da doğru kanka. Ya şey diyeceğim sana Volkan, başka ne var şimdi yapacağımız bizim? Şuradan bir bakalım.
tavuk.
Yapı mağazasında kırk üç şey açılmış anasını satayım. Sen şimdi ne yapıyorsun? Et mi yapıyorsun?
Az siktir ya.
Ne oldu?
Yan, yanlış işaretledim ya.
Fark etmez kardeşim.
Oğlum sıfır dedi. Tavuk bulu dedik anasını şeyi koyduk. Antrikotu koydum ya.
Alamıyorsun değil mi?
Yok.
Bir dakika, X'e X'e basıp ha şeyi siliyor komple.
Ya çöpe atacağım.
Ya kanka niye dikkat etmiyorsun oğlum? Yeniden mi yapacaksın? Çöpe de atamıyorsun ki.
Bilmiyorum.
Çöpe de atamıyorsun. Geri de alamıyorsun. Sıralamasını değiştiremiyor musun? Bir dakika. Yani nereye giriyorum oğlum ben? Kanka. İkincisi patates miydi? Ha?
Kanka oradaki şeyi antrikotu şeye çe- antrikotu çevirmemiz lazım. Tavuk yazıyor ya.
Tavuk antrikotla mı değişecek?
Evet.
Bir dakika oğlum ya. Burada tavuk olması gerekiyormuş. Hemen şöyle menüyü açalım. Şimdi
Kanka tavuğu yapıyorum şimdi.
bir dakika kardeşim, bir saniye. Şu şeyi patates kızartması, tavuk. Buradan antrikotu mu sileceğiz? Sildim. Çıktım oradan. Çıkmadı. Aa, bir dakika. Bir dakika, ben bir düzenleme yapacağım oraya şimdi. Şu tavuğu bir siliyorum.
Kanka şu tavuk budu yazını buradan uçur. Yok öyle bir şey.
Böyle bir dakika.
Sil.
Bak bakayım düzeldi mi Volkan?
Yo.
Düzelmedi mi?
Al. Bir daha yapacağız kankacığım.
Tamam, onu nasıl aldın oradan?
X'e basılı kaldım.
Ha, ben tezgahı komple siliyor zannettim. Tamam, burada ne vardı şimdi?
Kanka şimdi bir dakika dur. Bana bir dakika müsaade et hemen.
Bir dakika, şu menüye ben bakayım. Bifteyi koyacaksın, patatesi koyacaksın değil mi? En sona patates.
Aynen öyle kankacığım.
Bifteği attın, domatesi de al kardeşim. Şurada bir kirli tabak varmış. Hemen ben iki dakika bir yıkayayım. Biz tabak falan da alacağız galiba Volkan bu gidişle.
Kanka şu anda öyle gözüküyor.
Şu gurmeyi merak ediyorum. Gel tatsa bakalım. Acaba hangi menüyü tadacak? Çok merak ediyorum.
Kanka o bölümden de merak ediyorum şu anda.
Hepsinden birer ısırık alıp atmasın pezevenk. Aa, ben biftek alıyorum Volkan.
Al kanka hiç sıkıntı yok.
Tavuk alayım mı?
Kanka tavuğumuz var.
Yeteri kadar var mı normal tavuk?
Kanka iki, bir porsiyonluk daha var.
İki tane aldım. Geliyorum.
Kanka dükkanı aç.
Bir dakika, bir saniye. Tamam bak çok güzel oldu o dolap. Dükkanı açıyorum. Dükkanı açtım.
Aç aç.
Bu en sondaki patatesi ne yaptım Volkan? Ya gurme gelip de patates istese?
Kanka patates kanka gün içerisinde geleceğim diye mesaj attı şimdi.
Tamam gelsin bakayım. Bak millet patates bekliyor.
Aman hemen patates kızartması istiyorlar.
Ya hemen patates kızartması
Pişti zaten hemen hemen ser- hemen servis ediyorum.
et kardeşim. Bir yandan da birer taneden biftek falan yapsan ya. Biterse diye. Çok acil patates kızartması.
Kanka menü neyse o. Evet bütün yemekler yüzde yüz.
Tamam. Çok iyi. Ben şuradan bir parasını tahsil edeyim. Memnun kaldı biri. Çok patates kızartması gidiyor ya. Bir tane patates at atalım Volkan, bekle. Ben şuradan patates aldım. Çekil önümden. Geçemiyorum. Birazdan orada olacağım diyor.
Patates kızartıyorum Volkan.
Kanka ben ona bakıyorum.
Tamam güzel. Hemen şuradan bir bulaşıkları yıkayalım. Ya bir tane bulaşıkçı alsak mı Volkan ya? Yalnız tabak kalmadı anasını satayım. Ağzına sıçarım senin. Çöpünü niye buraya atıyorsun? Eşol eşek.
Kanka patates bitti mi? Yok.
Patates kanka bitmedi de her an bitebilir.
Aha gurme geldi.
Geldi mi? Oo, yıldızlı yıldızlı. Ne istersiniz efendim? Aa, Volkan.
Hı.
Hola amigo. Benim adım Juan. Buradaki acının üstadı olarak bilinirim ve herkes beni acı sever Juan olarak tanır. Benim için baharatlı yiyecekler bir yaşam tarzı. Ağzımdan acı tadı hiç eksik etmem. <laughs> Öyle ki ciğerimden sakız bile acı aromalı diyor. Oo. Hadi bakalım. Bana bir tabak olabilecek en acı malzemelerle tavuk bacağı tarifi hazırla. Nasıl bir arıcağın bahsettiğimi anlaman için lakabımı tekrar söylüyorum. Ben acı sever Juan. Kanka şey istiyor. Bak. Acı tabağı istiyor.
Tavuk budu.
Ha, tavuk budu istiyor. Acil ama. Çok acil. Ve acı istiyor. Acı sos.
Tamam kanka şimdi.
Yani aynı o yemekten.
Kanka bana kanka bana bırakıyorsun.
Ne lazım?
Ha.
Tamam ben sana bıraktım kanka onu. Hadi bakalım sen yap. İnşallah burada şey yapmıyordur. Süre yoktur. Karşısına oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz. <laughs> Bu arada gece olacak. Müşteri de gelmiyor. Tabaklar çöp. Şuradaki tabakları ben bir yıkayayım. Volkan tabağın çok güzel çıksın yalnız. Çok önemli. Acele etmemek lazım. Tek tek pişirince mi daha güzel pişiyor Volkan?
Evet.
Ben ikisini birden atıyordum. Belki o yüzden doğru dürüst pişmiyordu.
Olabilir kanka.
Şeyleri görebiliyor muyuz? Volkan bir masa daha mı alsak Volkan ya?
Kanka ortaya büyük masa şart bize şu anda. Müşteriye yetmiyor şu anda.
Şart değil mi? Alıyorum şu anda bir tane. Şöyle tam ortaya şöyle yapıştırdım. Bir tane yeter değil mi? İki tane mi yapsak?
Şu anda bir tane de kanka alıyorsan da tekli al iki tane.
Yeter oğlum. Bir tane aldık işte anasını satayım. Kaçta baksan dört burada. O kadar müşterimiz yok oğlum.
Kanka bir dakika bekle.
O kadar müşterimiz yok.
Hmm. Kanka servis et.
Ediyorum. Acısını koysan oğlum acı biberlerini.
Acı biber yok ki listede.
Oğlum en acısı olsun diyor. Listeyi bırak listeyi. Aa.
Verilen talimatlara uygun bir yemek servis edin.
Tamam aldım götürüyorum. Restoran seviye yükseldi diyor. sekize çıktık. Bu arada yiyor yemeğini. Bakalım bizim acı sever ne yapacak? Eşya depolandı. Taba basarak inşaat bilmem ne sağlıyor. Şefimizin tabağını şey yaptık. Başka bir şey var mı? Ah acı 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 diyor. Pekala kendimi biraz kaptırmış olabilirim. Ancak umut vaat ediyor gibisin. Master bunun için e, çıldıracak olsa da yemeğinizi onaylayama, onaylamalıyım diyor.
Ona yanım.
Oo çok güzel abi. Çok güzel yemeğimiz onaylandı. Juan kaçar. Siktir git. Bir de giderken bokunu bıraktı amına koyayım.
Ne gülüyorsun lan yavşak?
Bir de giderken <laughs> o kadar.
Öyle oğlum, altında pislik vardı amına koyayım ibnesi. Şimdi yatmaya gidelim mi? Aa bir dakika oğlum. Gün bitmedi. Müşteri de yok. Nerede bu müşteriler?
Ne bileyim gurme geldi ya.
Abi ne alaka gurmeyle? Ha geliyor müşteriler. Acaba vakit duruyor mu ya? Bak akşam olmak bilmedi çünkü.
Kanka bak gün beş diyor ya.
Evet.
Sol tarafında saat var bak gece olmak üzere.
Aa en üstteymiş. Gece değil lan, akşam oluyor.
Bugünlük iş bitti bak gece oldu.
Ya şu...
Son müşteriler.
Aha bir dakika. Sağlık müfettişi aranıyor diyor. Restoranınızda çürümüş yiyecekler bulundurun diyor. Müşterilerinize elli öğün yemek satın diyor. Claim alayım mı? Self servis.
Ne kanka anlamadım.
Self servis. Müşteri memnuniyetini bitirdik. Kardeşim. Onda bir sıkıntı yok. Sağlık müfettişi aranıyor diyor. Restoranların e, diyor ki restoranınızda çürümüş yiyecekler bulundurun. Ne diyor bu amına koyayım ya? E ne olacak çürümüş yiyecekler bulundurunca? Milleti mi zehirleyeceğiz?
Kanka nerede yazıyor?
Bak şimdi taba gel kanka. Şu altta achievements var. Ne, her ne zıkkımsa. Ona bas kanka. Şöyle yıldızlı bir şey. Kurdaleli yıldızlı bir şey. Sağlık müfettişi, müfettişi aranıyor diyor. Bir de self servis diyor. Bence self servisi açalım. İbneler gelip kendileri alsınlar yemeklerini.
Kan- Kanka bunlar kanka bunlar ödül lan.
Gerçi kendileri alıyor da. Alıyorum o zaman.
Al hepsi.
Ödülmüş amına. Hallettin mi? Biz tabak falan bir şey alabiliyor muyuz? Aa Volkan, malzememiz bitiyor. Domates, tavuk. Hmm, domates, tavuk, maydanoz. Bir tane maydanoz alsak yeter herhalde.
Kanka yarın alırız bence dükkanı kapatalım geç oldu.
Kapattım dükkanı. Gidiyorum yatmaya.
Sen bir gidip yatsana beni getirecek mi direkt eve?
Ben de o seni binanın içine şu an sokması lazım. Soktu mu?
Soktu.
Sokar. Yatıyorum kardeşim. Geçelim bakalım. Oo Volkan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel para kazandık.
Şov yaptık bugün.
Çok güzel para kazandık.
Kâr bin beş yüz. İyi güzel.
Tamamdır kardeşim. Arkadaşlar bir Kebap Şef simülatörün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Serinin devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.